Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu güzel kelebek oyasını yapmaya çalışacağız. Buyurun tarifimize geçelim. altı tane zürafa ile başladım arkadaşlar. yedinci zürafamın yapıyorum. yedinci zürafamın içerisine geri dönerek oraya küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın içerisine girip düğümümü atıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Bir tane sinek kanadı yaptım buraya. Şimdi hemen yanına küçük bir pırpır daha yaptım. Tepesine çıktım. İkinci sinek kanadım yaptım. altı tane zürafa yapıyorum. Ve altı. Sonra ara modelini yapıyoruz arkadaşlar. Ara modelini ben bu şekilde kullandım. Siz isterseniz daha farklı modeller yapabilirsiniz. Şimdi kelebeğimizi yapmaya geçelim. İki tane yapmış olduğumuz pırpırın tepesinden düğümümü atıyorum. Düğümümü attım arkadaşlar. İkinci pırpırımın tepesine geliyorum. Buraya bir yuva oluşturuyorum. Bu şekilde. Tekrar ipimi geri alıyorum. Düğümümü atıyorum. Yuvanın içerisine iki tane zürafa yapıyorum. Birinci zürafam, ikinci zürafam.
İlk yapmış olduğum zürafaya geri dönüyorum. Burada aynı yaptığım zürafanın içerisine bir tane daha zürafa yapıyorum. Birinci zürafam, hemen yanına ikinci zürafamı yapıyorum. Aynı zürafanın içerisine bir zürafa daha yapıyorum. Zürafa sayımı üçe çıkarıyorum. İlk yapmış olduğum zürafaya geri dönüyorum. İpimi geri aldım. Aynı zürafanın içerisine arttırma yapıyorum. Hemen yanındakinden devam ediyorum. Ve üçüncü, şimdi burada bir arttırma daha yapıyorum. Ve dördüncü zürafa. İlk yapmış olduğum zürafaya dönerek bu şekilde arkadaşlar zürafa sayımızı yediye çıkarana kadar bu şekilde devam ediyoruz. İkinci zürafam, üçüncü ve dördüncü. Burada bir arttırma daha yapıyoruz. Bu şekilde zürafa sayımızı yükseltiyoruz. Aynı zürafanın içerisine tekrar battım. Birinci zürafam, ikinci, üçüncü zürafam, dördüncü ve beşinci zürafam. Burada bir arttırma daha yapıyoruz. Tekrar ipimi geri alıyorum. Aynı yuvanın içerisine bir daha zürafa yaptım. Zürafa yapmaya devam ediyorum. Son sıramız arkadaşlar.
Son arttırmamızı yapıyoruz. Bu şekilde hemen yan tarafındaki yuvamızın yan tarafına tekrar aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Zürafa sayımız yedi olana kadar aynı işlemi yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben öbür dilimimi de yaptım. Şimdi köşeden ipimizi sabitliyoruz. Bu şekilde arada iki tane zürafa bırakıyorum. Üçüncüye bir düğüm atıyorum ve burada bir yuva oluşturuyorum. Bu şekilde. Tekrar başa dönüyorum. İpimi geri alıyorum. Burayı arkadaşlar iki kat yaptık. Şimdi buraya yuvamızın içerisine on tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu sık iğnem arkadaşlar. Hemen dibindeki zürafamın içine ipimi indiriyorum. Arada tekrar iki tane zürafa bırakıyorum. Üçüncü zürafamıza tekrar bir yuva daha oluşturuyorum. Bu şekilde. İpimi geri alıyorum. Ortadaki zürafama geçiyorum. Burada tekrar iki tane ipimiz oluştu. Buraya da on tane sık iğne dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Ortadaki ipten bir ton koyu ip taktım arkadaşlar ben. Siz istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu iki kanadımızın arasında hafif bir boşluk var. Oraya ipimi düz bir şekilde indiriyorum. Bu şekilde ipimi indirdim. Buraya iki tane büyükçe pırpır yapıyoruz. Pırpırın boyutu bu kadar olacak arkadaşlar. Ve ikinci pırpırımı yapıyorum. İkinci pırpırımı yaptım. Yan taraftaki kanadımızın tepesine ipimi sabitledim. Buradan bir iki tane zürafa atlıyorum. Üçüncü zürafama bir yuva oluşturuyorum. Bu şekilde. Tekrar başa alıyorum ipimi. Yuvamızı oluşturduk arkadaşlar. Buraya da bir on tane sık iğne yaparak işlemimize devam ediyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi arada iki tane zürafa bırakıyoruz. Sonuncu zürafamızın içerisine bir yuva daha oluşturuyoruz. Ortadaki zürafamıza tekrar dönüyoruz.
Bu şekilde bu yuvamızın içerisinde de on tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu sık iğne. Bu şekilde kelebeğimizin etrafında sık iğneler yaparak kelebeğimizi bitiriyoruz. Kelebeğimizin etrafını bitirdik arkadaşlar. Şimdi buralara yaptığımız bu uzun pırpırların üzerine ipimi sabitledim. Buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine çıkıp tekrar aşağı iniyorum. Bir sinek kanadı yaptım arkadaşlar. İpimi kesiyorum. Şimdi ipim, e, oyamı ters çeviriyorum. İkinci pırpırıma da bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum ve yuvaya geri dönerek sinek kanadımı bitiriyorum. Modelimiz ağır ama çok gösterişli bir model arkadaşlar. Çok güzel bir model. Ben bu şekilde aralarına da bu şekilde küçük pırpırlar yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere, hoşça kalın.